Mersin Kızkalesi Rotaract Kulübü'nün otizmli bireyler için başlattığı Otizm Saati projesi alışveriş merkezinde ilk kez uygulandı.
Bizler bugün burada anlamlı projeyi hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Aslında bu bir farkındalık projesi.
Otizmli bireylerin duygusal hassasiyetlerine uygun bir ortam yaratmayı amaçlayan proje kapsamında belirlenen saat diliminde alışveriş merkezinde ışıklar ve sesler azaltıldı.
Otizmli bireylerin sesten, ışıktan etkilenen bireyler, bu bireylerin bu tür alışveriş ortamlarında sosyal hayata karışmasını sağlamak, rahat alışveriş yapabilmesini sağlamak ve bu ışığı ve sesi azaltarak bu bireylerin bu ortamda huzurlu bir şekilde bu ortamı yaşamalarını sağlamak adına bir proje gerçekleştirdik.
Her ay bir kez uygulanacak olan bu otizm saat, otizmli bireylerin ve ailelerin sosyal hayata daha rahat katılımını sağlamayı hedefliyor.
Benim de otizmli, 21 yaşında otizmli bir oğlum var. Burada otizmli çocuklarımızda farkındalık yaratmak için burada bulunuyoruz. Burada ışık ve sesten bizim çocuklarımız rahatsız olmaktadır. Alışveriş ortamlarında genelde yüksek sesli müzik ve yoğun ışıktan rahatsız oldukları için müziğin kısılması ve ışığın yoğunluğunun azaltılmasıyla bugün otizmli çocuklar için bir farkındalık yaratmaya çalıştık.